Alo. Sen mi lan benim kardeşim. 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 Dokundurdum. Bunu bu dokundurmak lan. Resmen kırmışsın sopayı çocuğun kafasında. Ne yapayım? Benimki de sapı kırıldı. Bu benim üstüme zimmet Hala zimmet diyorsun çocuk hastanede lan. 12 dikiş hastanede kafasına. De ben ne yapacağım? Döveyim mi lan seni? Döveyim mi? Vurayım mı lan sırtına? Kızım. Vurayım mı lan sırtına? Kardeşime yaptığının aynısını sana yapayım mı lan? Bakın evet. şimdi. Döveyim mi lan seni? Bakın. Vurayım mı lan sırtına? Pis çöpçüm. Vurayım mı lan Bak geç. Bir mi lan? Ha? Ne sanıyorsun sen kendini? Ne sanıyorsun benim kardeşime sen ne çekiyorsun? Ne sanıyorsun sen kendini? Dur ne? kekeçi olan. Kadınlara asla el katmaz. Aç bakayım ne? ağzını. Ne? Şimdi yut bakayım şunu. Aferin oğlum. Gel bakayım buraya yavrum! Ne diyordun sen bakayım? Kime ne gösteriyordun gel bakayım. Ha? Gel bakayım gel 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 gel. Sana göstereyim.